Sen havadan da korkuyorsun, sudan da, her şeyden.
Sen de korktun da hiç belli etmedin.
Hiç.
Aşağı indim ben hiç bağırdın mı dedin. Bağırdığını bile farkında, bağırdın mı dedin. Öyle korkmuş.
Vardı mı?
Hayır.
Hayır, bağırmadı.
İşte gördün mü? Hayatım görüyorsunuz, ben paldır küldür hemen çıktım. File binmek budur yani. Allahu Ekber. İşte.
Önden tutun, önden tutun, önden.
Bisme, bir dakika dur.
Bana bak, sıkı tutun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bravo Safiye Hanım. Bravo Safiye Hanım.
Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Süper.
Sofi.
Huu, harika.
Sofi.
İşte budur yani.
Sofi.
Oy. O...
Ama en güzel otobüstü. Aa, ben ona bayıldım. O keçiler, o tavuklar.
Ayol görmedim önce.
Ay bir de aklına ne geldi gördün mü? Yok bire var mı yok.
Sus, görmedim. Hani yani zannettim ki otobüsün eskiliğini falan filan e, şey yapar mı acaba Bülent Hanım, sorun eder mi falan diye e, düşünüyorlar.
Ya.
Aa, e, siz, siz mi siz mi kim
<laughs>
Ben söyledim bitlerden.
sen mi söyledin? Hayır, e, şeyleri, keçileri
Neden? Keçiler,
Keçileri,
e, falan,
balık,
balıklar vardı.
balıklar, e, e,
Çok tatlıydı ya.
tavuklu.
horoz,
Ama bir şey söyleyeyim, hiç unutulmaz bir anıydı.
sus.
Yani yıllarca anlatacağız.
Ama hakikaten öyle yani.
Çok, çok.
Hakikaten öyle.
Laf olsun diye değil.
Aynen.
Gerçekten öyleydi yani.
Aynen öyle yani.
Aa, bir baktım e, sağ tarafımda keçi.
Yıllarca anlatacağız bunu. <laughs>
E, sağ önümde horoz, tavuk. Hayvanat bahçesi gibi. Orada. Merhaba. Ay ben onu köpek zannettim ayol. E ya buradaki tavuk ne olacak?
Öyle ama ben o horozun üstündeki biti gördüm. Adamın
Gördün.
Sen gördün.
üstünden, o adamın
Bravo.
Ay bra gerçekten.
üstünden gidiyordu. Biti gördüm.
Bravo.
Ve de ben söyle
<laughs> Ya bu tarihe geçecek.
Artık bunun üzerine konuşulacak çok yok.
Evet, evet.
biti gördüm.
Bitti.
Ondan
Gördü.
Biti gördün sen.
sonra siz ama
Sen çok büyük bir yalancısın biliyor musun?
sen bir şey söyleyeyim mi? Sesimi çıkarmadım. O tavuğu okşamazsın yoksa diye. Sen elledin ya
Bak bak.
Safiye.
horozu.
Bak sesini çıkarmamış, tehlikeli bu, ben diyorum.
Ya el, usulca elle.
Yani bite.
E, evet.
Evet.
Ben dokunayım da bitleneyim diye.
Evet. Evet.
Sen az değilsin sen.
Bereket.
İtiraf etti, sesimi çıkarmadım.
Bere
Evet işte.
Gördüm dedi.
Hayır ağzından kaçırdı deniyor.
Gördüm ve sesimi çıkarmadım dedi. Duydunuz Bülent Hanım.
çıkarmadım ama sonradan dedim. Sevdikten sonra baktım çok seveceksin. Elini şöyle uzattın. Aman diye, bit, bitli dedim. Adam da şöyle cevap verdi zaten.
Diyorum ben niyeti.
Hayır, adam da Kafa sağlığı.
İyi değil onun.
Bit, bit, bitli mi dedim böyle?
Ne dedin sen?
Yani niyetine bak ya. Gördüm de söylemedim ellesin diye.
Ya ya niyetle ne alakası?
Canım arkadaşım niye böyle yapıyorsun?
Senin şey, niyet diyor. Aa, tavuğu elini horozun başına koymuş, koyarken çekmeyin dedim.
Hay elimi böyle böyle yaptım.
Sevdi.
Ama e, o bit der demez bitli mi dedim adama. Bir de kafa sağlığı.
Evet dedi.
Ne? Bitli mi? <laughs> Birdenbire.
<laughs> Aynen. Aynen bak sesini çıkarmadı.
Evet diyor hala da o da. Böyle yapıyor.
Ayol bu tavukta bit var mıdır ki acaba?
Enteresan.
Bu tavuklarda bit var mıdır?
Aa!
<laughs>
Kız! Elimi sürdüm. Evet. Ama enteresan. İnsan her şeyi yaşamalı hayatta.
Ayol bitli bitlere bak geziyor üstünde tavuğun.
Vallahi. Bitli mi?
Evet.
Bitli mi?
Evet.
Bitli. E, elimi sürdüm.
Evet.
Ya o trene binerken yerdeki insanlar.
Ah.
Ben onu görmedim.
Üçüncü Dünya Harbi.
Öyle mi? Ben onu
Siz yok.
Sana anlatamam.
görmedim. Gerçekten mi?
Hey.
Bir güzel böyle patır kütür kendilerini atmışlar.
Yerlere.
Se, tabii canım sere serpe hepsi.
Ya.
Tabii canım.
Ya.
Böyle, böyle.
Tabii. Yatak değil daha bu kadar rahat edemez.
Evet işte. Hello.
Nasıl rahat uyuyor?
Evet.
Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamaz.
Ne yapıyorsun orada?
O kadar yorulmuş ki.
Ah yes.
Onları görünce insan haline şükrediyor.
Ama bir daha yaşanmayacak şeyler.
Aynen.
Yani
Bir daha tövbeler tövbesi yaşanamaz.
Evet. Yani biz yalnız da gelsek Hindistan onu, ya, onu yaşayamayız.
Hayır. Hayır efendim. Yaşayamayız.
Aynen.
Hakikaten yaşayamayız. Dün demin biraz önce söylediniz.
Bugün bile ne kadar güzel.
Ee, hakikaten e, yani el bebek, gül bebek tabiri bizim ağırlanmamızın sanki karşıtı olarak söylenilmiş.
V I P ağırlan. Evet, aynen. Dünya jet seti yaşattılar yani.
Hiçbir şeyden kaçınmadılar.
evet, evet.
Yani klas adam bir kere patron.
Evet. Şöyle bir kapı, yani şöyle bir şey, bir şey mi
Çok.
Efendim,
istediniz yönetmenimiz olsun?
Bir bir şey anlatıyor, bir sus abi, üst üste biniyor laflar.
ay, yönetmen de öyle, yazık değil mi?
Ya.
Çok efendi.
Çok.
Ee, yani
İşi de zordu üçümüzün arasında.
sus.
<laughs> İdare et.
Sus, çok efendi adam.
Ay sevgili yönetmenimiz zaten Mustafa Kotan hiç kahkahasını eksik etmedi.
E biz zaten kimden bahsediyoruz?
En, en üzüntülü anında bile bize önce gülücük veriyordu.
Bu ciddi mi, sahi mi acaba? Ben anlayamıyorum.
Ay bundan sonra neye laf veriyorsun?
Ben neden bahsediyorum Safiye?
Ben tamam da ondan bahsediyorsun da Mustafa Kotan'ın da bir gülücük de önce bizim yönetmenimiz ama
Oh Allah'ım. <laughs>
E ben yönetmeni bahsediyorum zaten.
başımızda.
En yetkilisinden en yetkisizine kadar. Bütün yani e, elemanlar e, hepsi çok saygılı.
Gerçekten öyle. Ya otuz kişilik bir ekip, evet aynen. Çok.
İnsanın biz sanatçıyız yani bir anda böyle şeyimiz de gider. Ee, yüzümüzdeki gülücük gidebilir. Ee, ambiyans e, ortamında böyle bir anda.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Kazasız belasız bir ayda fire vermeden
Çok şükür, çok şükür. Ya.
Neden?
bu şekilde eğer noktalanacaksa o, o Allahü Teala'nın bir lütfudur.
İnşallah Allah'ın izniyle. Aynen. Bülent Hanımcığım o, o yollar değil mi?
Onun için insanlar gerilebilirler.
O, o trafik. Tabii.
Onlar da can.
Ama hissettirmediler bize.
Hiç.
E o zaman niye bu konuyu açtın şimdi?
Ay, <laughs>
Hayır bazı bazıları bazıları anlamayan varsa
Ay saçlarımı yolacağım. Kim o bazı?
ay ben öleceğim.
anlasınlar diye.
Ben diyorum Bülent Hanım size ben ben ne çekiyorum ondan.
Kol kırılır yen içinde kalır.
Evet.
Aynen öyle diyorum.
Çevir kazı yanmasın
<laughs> Hemen
Vallahi
yavrum.
hemen hemen hemen.
Abi
bana bak.
Ay.
anında dönüyor.
Aa, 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 ay.
Ben onu gezdiriyorum sabahlara kadar, canım arkadaşı oluyorum, işi bitiyor.
Ay ağız.
Of be, yani senin de buran böyle.
Sen de şu gençlik lafını sus be.
Ay.
Ay söyle söyle
Şişirdin beni.
Ay ne olur
gerçekten ya.
Genç.
Bülent Hanımcığım şuraya söyle ama lütfen.
Ama sen de artık konuşma son günlerde.
Lütfen. Tamam tamam ama bu da yani artık beni yani bezdirdi.
Aferin.
Bu denmez, bu da denmez.
Her şeyde.
Benim ismim var.
<laughs> Canım kızım canım.
Cahil.
Büyük sanatçı Safiye Ayla.
Şantöz.
<laughs>
Şantöz diyor.
Şantöz.
Öyle diyor, şantöz
Öyle
I am singer.
diyor. Kendine, kendine şantöz diyor.
Niye kendime de? Tabii öyle İngilizce'de söyleniyor da.
Kaç? <laughs>
Şantözü de.
Safiye. İner inmez o pirzolalar üzerine kekikler falan filan ve zeytinyağlı. İstiyorum.
Tamam yapıyorum.
Bak haberin ola.
Çiğ köfte.
Yapıyorum, yapıyorum.
Çiğ köfte
Söz verdi bize.
Hepsini yapıyorum.
falan filan.
Bundan sonra Bodrum'a gidiyoruz beraber.
Aa.
Üç ay en az işlere de oradan gidip geleceğiz. Birlikte beraber.
Yoksa seni Seda'ya şikayet ederim.
Sayan ama kulakları çınlasın canım benim ya.
Herhalde. Seda, hala diye o da.
Keşke gelseydi o da. Bir sıkıntın var mı? Bir şey diyor.
Evet var. Bu bana yalan konuştu diye.
<laughs> Eyvah eyvah.
Ya onun işte televizyon programı devam ettiği için, yoksa biz onu biliyorsun misafir olarak çağırmıştık.
Anında.
Oh my God. God.
Helal!
Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.